Allah bunların sevgililerine, kocalarına sabır ve güç ihsan eylesin. İki koştuk öldük.
Ya arkadaşlar.
Öleceksek böyle ölelim ya.
Kızlar gözden kayboldu. Yarın yoklar. Ne yapsak kârdır. Koşun. Koşun.
Ha gayret. Ha gayret.
Neredesin ya? Bir saattir seni arıyorum. Yarışma başlamak üzere.
E, yarışmacıların şeyini tutuyordum. Nabzını. <laughs> Çok heyecanlıydı garipler.
Bak bu son şansımız. Bunu da başaramazsak halk bizi tepe koyar, tamam mı?
Merak etmeyin başkanım, her şey tamam.
Sanatçılar tamam mı?
E, tamamdır. Hatta ben gidip onları bir kontrol edeyim.
Gözüne ne oldu senin?
Dün akşam su içmeye kalktıydım. Kızın üstü açık kalmış. Örtü vereyim dedim. Birden ayağım kaydı, düştüm tabii. Sonra da işte...
Kız senden namussuz çıktı yani Hacı Efendi.
Tövbe de başkan, tövbe de ya.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Yürü git lan buradan. Hi.
Bana takar mısın?
<laughs> Takarım, tabii takarım. Allah'ım bu bir rüyaysa. Ah! Hoş geldin kabusum. De aman karıcığım.
Yine yasak bölgeye girmişsin.
Yok hayatım, sen yanlış anladın. Kızın iki şey bir araya gelmiyormuş. Ben o yüzden yardımcı olayım dedim. Türk misafirperverliği.
Misafirperverliği çekil, ben yaparım.
Özkan, sen hevesini bu akşama sakla. Bu akşamki maçımız kuralsız ve acımasız olacak hayatım. Özkan? Özkan!
Sayın Belediye Başkanım, sevgili kasaba halkı, Zeytin Çekirdeği Güzellik Yarışması'na hoş geldiniz. Efendim şimdi hemen bu güzel geceye yarışmamızla başlıyoruz. Daha sonra da o afişlerde gördüğünüz muhteşem sanatçıları, o çok sevdiğiniz sanatçıları finalde bir konser şeklinde hep beraber izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Şimdi daha fazla bekletmeden hemen ben finalistlerimizi buraya almak istiyorum. Ama alkışlarınıza ihtiyacım var. İşte güzellerimiz geliyor. E, kuliste onlar çok heyecanlıydı. Ben de şimdi onları burada görünce daha da bir heyecanlandım. Hemen onlarla sohbet etmeye başlayalım. Daha yakından tanıyalım. Bir numara Nadia Kumkova. Alkışlar lütfen. Kendisine hemen bir soru yöneltelim. Ee, sevgili Nadia, e, senin eline şey versek, <clears throat> sihirli değnek versek, E, dünyayı hani nasıl değiştirmek isterdin, neleri değiştirmek isterdin dünyadan? Change, exchange.
Sihirli değnek.
Aa, o dilini yerim ben senin. Sihirli değnek demek istedi. Alkış, alkış, bir alkış, bir alkış. Bir alkış, bir alkış. Şimdi...
Ne oluyor lan burada? Tüysüz babanın kızlarını yedirmeyin size.
Telif hakları bizde lan mı kızların?
Şu halimize bak. Bok var doğru kömürlüğe girecek.
Başkanım siz kovalayınca ben nereye gireceğimi şaşırıyorum. Ne yapayım?
Sen niye bu kadar beceriksizsin Raci?
Bilmiyorum ki başkanım. Başkanım ateş hazır, ne yiyeceğiz?
Karımla barışmam lazım Raci.
Haklısınız başkanım.
Daha ne kadar sokaklarda sürüneceğiz ha? Şu halimize bak. Donla kaldık, donla. O Özkan denen iblis de hala o pantolonla gömleğimi getirmedi.
Haklısınız, haklısınız.
Ha!
Bu kim Raci? Sen kimsin?
Organizatör.
Bu gü- güzellik yarışmasını organize eden arkadaş bu işte.
Ha. Otur. Organizatör.
Evet.
Hı, ne oldu güzellik yarışması?
Sormayın. Basar mahvoldu.
Fiyasko.
Fiyasko.
Fiyasko. Raci fiyasko. Çak Raci çak. <laughs> O zafere kapak olsun. <laughs> Fiyasko. Organizatör mü?
Evet.
Ha.
Başkanım, ateş hazır.
Evet.
Artık ne yiyeceksek yiyelim.
Ben hemen organize eder gelirim.
Zayıf.
Başkanım, ben gidip sizin şu elbiseleri bulayım geleyim en iyisi.
Evet hadi koş. Koş. Özellikle pantolon bul Raci.
Tamam başkanım.
Pantolon bul. Raci pantolon bul.
Hey maşallah, kimin başkanı ya? Çok yakışıklı çıkmışsınız başkanım.
Özkan, sus istersen. Medyada kasabanın adı çıksın, tüm Türkiye bizden bahsetsin istiyorduk. Şu hale bak.
Tamam başkanım, amacımıza ulaştık. Tüm Türkiye kasabamızdan bahsediyor. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Yoruldum Özkan. Seni görmek istemiyorum. Git başımdan.
Başkanım bu arada akşam nikaha geliyorsunuz değil mi?
Hayır. Nikahı sen kıyıyorsun.
Peki başkanım.